Bebek gelişiminde uyku düzenini oturtmak ne kadar önemli? Yani ve ailelere tavsiye edeceğin şeyler neler öncelikle?
Aslında çok önemli. Yani bebek gelişimine baktığımızda beslenme, oyun, uyku aslında üç adım var. Ve bu adımlardan hepsini bir şekilde alternatifleriyle düzene sokabiliyoruz. Örnek veriyorum, annenin eğer e, sütü gelmiyorsa mamayla destekliyoruz. Eğer memeyi almıyorsa biberonla destekliyoruz. Bir oyuncağı sevmediyse başka bir oyuncak sunuyoruz.
Peki uyku?
Yani ama uykunun maalesef alternatifi yok. Yani uyumadı, tamam o zaman yerine şunu koyalım diyemiyoruz. Aslında baktığımızda o yüzden en e, temel, en olmazsa olmaz kısmı uyku kısmı benim için. Bu yüzden de biraz uykuya daha yoğunlaştım ve eğildim aslında. Genelde bebeğin düzenini kurma yaklaşımında uykuyu oturttuğumuzda inanın diğer adımlar da o kadar güzel geliyor ki. Çünkü uykusunu alamayan bir bebek iyi de beslenemiyor.